Ya onun cebinde bir ufak.
Ay kusacağım Mahir. Ay Mahir bu sabah bulantıları çok kötü ya. Ay domatesler çok güzel gözüküyor ya. Mahir aşkım. Aşkım uyanman lazım. Mahir.
Ne oluyor?
Uyanman lazım.
Hı?
Mahir baklava.
Ha? Baklava mı? Dur. <laughs> Yavaş. Yavaş, daha içerisi dolu, yavaş.
Ben ondan yiyeceğim ama. Yani al birkaç kaşık da.